Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Türkiye'nin dağlarından bahsedeceğim harita üzerinde. Hemen başlayalım, hiç zaman kaybetmeyelim. Şimdi biz temelde dağları arkadaşlar kırık, kıvrım ve volkanik olarak ayırmaktayız. Özellikle kırık dağları çok önemli. Horst Graben sistemi dediğimiz bir sistem var biliyorsunuz. Hemen kırık dağlarımızı şöyle yaklaşık olarak çizelim arkadaşlar. Şöyle hemen kazma, yutmuş, boz, ayı, MLD şeklinde. Şimdi burada bir kodumuz var arkadaşlar kırık dağlarla ilgili. Kaz, Kaz Dağları, bakın burası Kaz, Kaz Dağları. Ma, Madra Dağları arkadaşlar. Yunt, Yunt Dağları. Bakın çok güzel bir kod sıralamış bir şekilde yukarıdan aşağı doğru. Kazma yutmuş, boz. Burada bakın hemen arkadaşlar Boz Dağlar. Ayı, Ayı Dağları yok tabi arkadaşlar. Aydın Dağları yapıyoruz değil mi? Aydın Dağları. Meylemek'te arkadaşlar. Şurada Menteşe Dağları. Şimdi diyeceksiniz ki hocam Menteşe'yi niye biraz farklı çizdiniz? Bu çok bahsedilmiyor arkadaşlar ama Ege'de hani Menteşe Dağları istisna bu durum. Yani biz diyoruz ki Ege'de dağlar denize dik ama Menteşe arkadaşlar daha paralel uzanıyor denize doğru. Bu neyi etkiliyor? İklimi çok etkiliyor arkadaşlar. Bakın Muğla Türkiye'de orman oranının çok yüksek olduğu ve yağış oranının kışın inanılmaz yüksek olduğu bir ilimiz arkadaşlar. Diğer Ege illerine göre. O yüzden de bakın dağların uzanışı bile iklimi nasıl etkiliyor, ona da çok dikkat edin. Son olarak arkadaşlar şurada bir istisnai Nur Dağlarımız var. Bu da kırık arkadaşlar. Yani buraya bir nur ekleyelim. Böyle nurlu bir meyleme olsun arkadaşlar. Nur Dağlarımız da burada Hatay'dan uzanan biliyorsunuz. Bu da bir kırık dağımız. Bunun haricinde bu bölgede kırık dağ istisnamız yok. Rahat olabilirsiniz. Şimdi bir de arkadaşlar baktığımızda şöyle volkanik dağlarımız var. Şimdi volkanik dağlardaki durumumuz şu arkadaşlar. Şanslıyız ki Türkiye'de iki yerde çok toplanmışlar. Özellikle İç Anadolu'da arkadaşlar. Burada işte Karacadağ var, Karadağ var, işte Hasan, Melendiz, Erciyes gibi dağlarımız var arkadaşlar. Bakın şu bölgede, sadece şu bölgede çok önemli. En önemli belki de volkanik dağlarımız var. Peri bacalarından oluşan volkanik dağlarımız burada yer almakta. Bir de arkadaşlar şöyle Van Gölü'nün kuzeyine doğru gittiğimizde Nemrut, Süphan, işte Tendürek, Ağrı, Büyük Ağrı, Küçük Ağrı gibi dağlarımız bu bölgede bulunmakta. Şimdi bu kırık dağları ve volkanik dağları bilirsek aslında Türkiye'de geri kalan tüm dağlarımız kıvrım dağ oluyor arkadaşlar. Yani böyle bir durum söz konusu. Kıvrım dağları tek tek ezberletmeyeceğim size. En önemli sorularda çıkan, bu da çok kötü deton oldu bu arada. En önemli sorularda çıkan kısımları söylemek istiyorum arkadaşlar. Hani hepsini ezberleme gerek yok.
Şurada bakın Yıldız Dağları var. Buna çok dikkat edin. Sorularda çıkıyor. Yağışlı bir yer. Hani nüfus sorularında bile çıkıyor. Yani nüfus yolunun az olduğu bir yer. Bakın şurada hemen Trakya'da dikkat edin Yıldız Dağları. Daha sonra arkadaşlar şöyle baktığımızda Köroğlu var değil mi? Köroğlu bizden selam olsun Bolu Bey'ine. He? Köroğlu dağlarımız. Samsun'un arkasından arkadaşlar, Samsun'un şu arkasından Canik dağlarımız var. Samsun'un arkasından Canik geliyor. Ve tabii ki de Kaçkar. Şu üçünü aslında Kuzey Anadolu dağları diye geçer tabii bu dağlar arkadaşlar. Bu üçü çok önemli. En önemli dağ sistemi diyebiliriz. Köroğlu, Canik, Kaçkar. Bunların yerini ve ismini bilebiliriz. Ve tabii ki de güneyde arkadaşlar Toroslarımız şuradan başlayıp Güneydoğu'ya kadar uzanmakta. Torosları da Yıldız Dağımızda şöyle Y yazalım. Bilsek aslında çok iyi olacak. Önemli dağ sistemleri bunlar arkadaşlar. Şimdi diyeceğiz ki hocam bu neyi etkiliyor? Hani iklimde de nasıl bir durum var? Bakın Karadeniz ve Akdeniz'de de dağlar denize paralel uzandığı için şimdi karışmasın diye çizmedim. Şöyle burada da uzanıyor böyle. Dağlar denize paralel uzandığı için arkadaşlar yağış çok daha fazla tabii kıyılarda. Ama Ege'de Menteşe hariç istisnai bir durum var. Dik uzandığı için dağlar arkadaşlar yağış miktarını bile bakın etkiliyor. İklimin içeri sokulması burada çok daha rahatken burada çok daha zor arkadaşlar. Karadeniz'de kıyılara bakıyorsun, oh ne güzel yağmur, su, bereket akıyor ama arka taraflara geçince işler değişiyor arkadaşlar. Nemli hava kütlesi arka taraflara çok geçemiyor. Burada tam tersi fön rüzgarları çok etkili oluyor. O da bir anda böyle karları eritebiliyor biliyorsunuz. Şimdilik bu videomuz bu kadar arkadaşlar dağlarla alakalı. Aslında şunu da ekleyebiliriz kapatmadan arkadaşlar. Hani dedik ya Kırık Dağları arkadaşlar. Kırık Dağ'daki olayı şöyle düşünün arkadaşlar. Horst yukarıda kalan, Graben aşağıda kalan. Aslında bunun da bir kodunu vereyim ben size. Aklınızda kalsın. Şimdi gariban bakın yani kötü bir kod aslında. İnsan üzülüyor bu kodu verirken ama yapacak bir şey yok. Aklımızda kalsın. Aşağıda kalan kısma graben diyoruz. Yani gariban bakın aşağıda kalmış gariban. Horst yukarıda kalmış. Zaten Horst İngilizce'de şöyle düşünün arkadaşlar. HD diye bir şey var değil mi? H harfiyle başlayan High Definition. High hani yüksek demek arkadaşlar. Zaten bak Horst yüksek. Yani high yüksek bir yerde. Bu daha yüksekte. H ile başlıyor arkadaşlar. Bakın bu yüksek, bu gariban, bu aşağıda kalmış. Bir de kıvrım dağlarımızda da şöyle bir sistemimiz var arkadaşlar. Hani kıvrım dağlar eğer malzeme esnekse kıvrım, sertse kırık oluyor biliyorsunuz. Horst Graben sistemi burada bakın. Ege'de ve Nur dağlarında kıvrım dağlarımız burada ve burada. Yani Türkiye'nin önemli bir kısmı kıvrım dağları. Elinize bir kağıt alıp iki taraftan da bastırabilirsiniz. Dağlar bu şekilde oluşuyor arkadaşlar. Yani bir A4 kağıt alın elinize. Sağ kolunuz bir levha, sol kolunuz bir levha olsun, tamam mı? Şöyle bakın hemen hızlıca göstereyim bir kağıtta. Bakın şöyle bastırdım kağıdı. Bakın dağlar oluştu arkadaşlar. Şöyle bastırdım. Dağlar oluştu. Yukarıda kalan kısma burada arkadaşlar ne diyeceğiz? Antiklinal diyoruz.
Aşağıda kalan kısmı da senklinal diyoruz. Hocam bunu nasıl aklımızda tutacağız? Sınavda çıktı ben. Hani aşağı yukarı nasıl yapacağız diye sorarsanız alfabemizin ilk harfi arkadaşlar ya. A. A ile başlıyor. Değil mi? Yukarıdadır A ya. İlk harfi birincisi yukarıda olur. Birinciler yukarıdadır podyumda, değil mi? A harfi arkadaşlar. Ve alttaki de senklinal olacaktı. Hepinize sınavda başarılar diliyorum.